Kendine müzisyen şarkı. Bu mu?
Kemal, arama artık beni.
Ne alaka ya?
<laughs>
Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü değildi.
Bir dakika ya, alttaki alttaki mevzu ne? Söylediği mevzu ne? Değil diz.
Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi. Oh, yarın bana,
<laughs> Elraenn diz.
bugün bana, yarın sana. Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle.
Güzel girdi ama.
Kayboldu sanki resmin, konuşmayı da kestin. Story atmışsın ama biraz geç sildin.
Bu gitar yeni mi bu? Ben bu gitarı bilmiyorum.
Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle.
Ha.
Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle.
Ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu aralar çıkan birçok klipte ya makara geçmiş <laughs> herhalde. Herkes ölmüyor mu sonunda? Bilhassa Reynmen'in kliplerinde çok görüyorum. Adam sürekli ölüyor ya. Bir gömülüyor, bir çıkıyor, bir tabuta giriyor. Aman abi dur, TikTok bağımlılık yapan şarkıları boş ver. Ben ne yaptım ki sana? Harbiden böyle troll bir şarkıda bile tüylerim diken diken oldu.
Ne yazalım buraya, bir şey yazalım. Rock'n'roll mu yazalım? Yazmışlardır lan onu. <laughs> Rock'n'roll. Ya da Elraenn Dis ne ya? Ne alaka amına koyayım? Elraenn Dis yazılır mı oraya?